Herkese merhabalar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bence sonbahar ve kış aylarında okumaya çok uygun olan kitapları anlatacağım. Çoğunu okudum ama içlerinde okumadıklarım da var. Zaten anlattığım zaman onlardan da bahsedeceğim. Bu sonbahar ve kış kesin onları da okumak istiyorum. Yani umarım okuyabilirim. Şimdi anlatmaya başlayayım. Bence e, yani bu kış ve sonbahar dediğimiz zaman o kasvetli havayı en çok veren kitaplardan biri <laughs> kesinlikle Dorian Gray'in portresidir benim için. Tam bir e, sonbahar, yani tam, tam bir kış havası. Kışın soğuk havada evde otururken okunacak bir kitap kesinlikle. Çünkü e, Dorian Gray'in portresi zaten genel olarak bir gotik edebiyat kitabı ve o gotik hissi, yani o karanlık havayı çok güzel veriyor bence içindeki olaylarla. Bu benim çok sevdiğim bir kitap. Hatta bunun sansürsüz basımını da almıştım. Bunu zaten okudum. Ee, bu aylarda da yine o sansürsüzünü okumak istiyorum. Yani tekrardan okuyacağım gibi bir şey. O yüzden bunu mutlaka sizlere de göstermek istedim. Her zaman genç ve güzel kalabilmek için bu uğurda ruhunu şeytana satan bir karakterden bahsediyoruz, Dorian Gray'den. Ve bu yolculukta Dorian Gray'in gittikçe dış görünüş olarak olmasa da içsel olarak nasıl çirkinleştiğini, nasıl yozlaştığını ve ahlaken ne kadar kötü boyuta geldiğini görüyoruz. Bence çok önemli ve çok güzel bir kitap. Bunu mutlaka okumalısınız. Daha sonra benim uzun zamandır, hatta yani belki de kitaplığımın ilk kitaplarındandır, Akıl Çağı, Özgürlük Yolları'nın ilk kitabı bu. Bir seri, üç kitaplık bir seri diyebiliyorum. İlk kitabı. Hatta kitabımdaki en sarı kitap olabilir bu. <laughs> Çünkü çok eski gerçekten ve ben buna uzun süre e, okumadım. Daha sonra başladım, bıraktım. Sonra tekrar başladım, sonra tekrar bıraktım. Herhalde biraz küçüktüm bunu ilk okumayı denediğim zamanlarda ve bir türlü tam olarak kitabın içine giremedim. Aslında başlayışı ve ilerleyişi akıcıydı, öyle hatırlıyorum ama e, nedense devam edemedim bir türlü. Ama bu son zamanlarda özellikle buna elim gidiyor ve okumak istiyorum. E, Sartre zaten varoluşçu bir e, felsefeyi benimsemiş yazar ve varoluşçu olarak yazıyor ve onun e, felsefesini okumayı ve anlamayı çok istiyorum. Merak ettiğim bir yazar kendisi ya da filozof da denebilir. O yüzden bunu okumak istiyorum ve bence bu da tam olarak bir sonbahar ve kış havası veren bir kitap. O varoluş sorgulamasını, bağımsız olma isteğini çok güzel anlattığına inanıyorum bu kitapta. O yüzden bu kitabı çok merak ediyorum ve e, okumayı mutlaka istiyorum artık bu önümüzdeki aylar içerisinde. Bunu gerçekten okumayı çok istiyorum ve çok merak ediyorum. Hatta benim burada okuduğum zamanlar altını çizdiğim çok yer vardı. İşaretlediğim yerler de var. Sayfayı kıvırmışım. Ya altını çizdiğim yerlere bakılırsa gerçekten çok güzel bir kitap. O yüzden bunu en kısa zamanda okuyacağım. Daha sonra yine tam bir sonbahar kış havası kitapları.
Bronte kardeşlerin kitapları, Uğultulu Tepeler ve Jane Eyre. Bunlar da gotik edebiyat olarak geçiyor. Yani Jane Eyre gotik edebiyat diye geçiyor. Öyle gördüm birkaç yerde. Ve gerçekten de biraz böyle kasvetli bir havası var bu kitabında. Aslında çok akıcı, uzun ama çok akıcı bir kitap. Ama yine de o karanlık, soğuk kış havasını çok güzel veriyor kitap. Genel olarak zaten kış mevsiminde geçiyor. Ve o okurken böyle bilmiyorum çok değişik bir hava veriyordu. Zaten Jane Eyre'i okumak çok güzeldi. Harika bir kadın karakter. Zamanı için yazılmış çok cesur ve öne çıkan bir kitap bence. Çünkü çok ıı, aklı başında çok mantıklı bir kadın karakteri var. Duygularının kendi gururunun önüne geçmesine izin vermiyor ve tamamıyla kendi yolunu çizmeye çalışıyor. Ve o kadın karakteri o küçük çocukluktan itibaren büyüyüp yetişkin bir kadın oluşuna kadar okumak çok güzeldi. Gerçekten bu kitap da çok güzel. Tam bir kış kitabı. Buna da mutlaka bakabilirsiniz. Uğultulu Tepeleri henüz okumadım ama e, bu ayki okuma listemde var. Kasım ayında. Yani Ekim zaten bitti şu an. Kasım ayı okuma listemde var. Bunu mutlaka bu ay okumak istiyorum. Herkes Jane Eyre'den daha güzel olduğunu söylüyor. O yüzden bununla ilgili beklentilerim çok yüksek. Çünkü Jane Eyre'i dediğim gibi çok beğenmiştim. O yüzden bunu çok merak ediyorum ve çok okumak istiyorum. Gotik edebiyat olarak e, bence içlerinde en bilinenlerinden biridir bu. Frankenstein. Bunu aslında çok merak etmiyordum. Yani çok da yakın bir zamanda okur muyum bilmiyordum. Ama daha sonra çok yerde karşıma çıktı ve bunu bayağı merak etmeye başladım. O yüzden aldım. Bunu da henüz okumadım. Yine önümüzdeki birkaç ay içerisinde bunu da okumayı düşünüyorum. Belki bu kış aylarına da sarkabilir, bilmiyorum. Ama bunda da o karanlık, kasvetli havanın olduğuna eminim. O yüzden bunu da merak ediyorum. Farklı tarzlardan kitaplar seçmek istedim ve e, hep böyle aynı tarz olsun istemedim. Kendi okuduğum tarzlar içerisinden hani bu soğuk havalara uygun, o hissiyatı veren kitapları seçtim. Şimdi Türk yazarlardan birkaç tane göstereceğim sizlere. Önce birkaç tane şiir kitabı göstermek istiyorum. Bunlardan ilki, yani ilk şairimiz Gülten Akın. Yapı Kredi Yayınları'nda bütün şiirleri üç kitaba ayrılmış. Bu birincisi Kırmızı Karanfil. İkincisi bende yok. Üçüncüsü var, Uzak Bir Kıyıda diye. E, ikincisini niye almamışım hatırlamıyorum. Bunları, <laughs> bunları okuyalı bayağı oldu. İkincisi bende şu an yok. Onu da yakın bir zamanda almak istiyorum. Gülten Akın'ın şiirleri gerçekten insanın içine dokunan şiirler. Çok güçlü bir kalemi var bence Gülten Akın'ın. Gülten Akın'ın kalemi başta bana biraz zor gelmişti. Ama daha sonralardan şiirleri bir yerlerde karşıma çıktıkça ya da dönüp kitaplarına tekrar tekrar baktıkça böyle gerçekten de içime dokunmaya başladı. Çünkü farklı ve çok güçlü bir kalem dediğim gibi.
Ve anlatacağı şeyi bazen çok farklı yollardan anlatıyor ama yine de bir şekilde onu sizin içinize işletmeyi başarabiliyor. Gerçekten çok değişik bir kalem var. Tam da anlayamadım ve anlatamıyorum ama eğer okursanız mutlaka ne demek istediğimi anlarsınız. Çünkü hani bu çok da anlatılabilecek bir şey değil. Bunu tamamen okuyunca anlayacaksınız. Şiir biraz kişisel bir iş olduğu için ve biraz da alıntıyla alakalı olduğu için birkaç tane alıntı göstermek istiyorum sizlere. Bu Kırmızı Karanfil kitabından Gülten Akın'ın benim en sevdiğim şiirlerinden biridir. kırk beşinci sayfada şöyle bir şiiri var. Bunu e, durdurup okursanız eğer bir fikir sahibi olursunuz muhtemelen. Yine aynı kitaptan otuzuncu sayfayı da göstermek istiyorum. Yani dediğim gibi şiir kişisel bir iş ve bir şairi benimsemek de tamamen kişisel bir iş. Şiir de zaten biraz dert işi. Yani tamamen <laughs> bence kış havasına uygun şiir kitapları. Yazın hiç şiir okumadım neredeyse <laughs> doğru düzgün. Şiir bence tamamen kış, kasvetli hava işi. Ve e, tamamen sizin derdinize dokunan bir şair bulmayla alakalı. Gülten Akın'ı gerçekten çok seviyorum ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Alabildiğiniz en kısa zamanda bir şiir kitabını alın Gülten Akın'ın ve okuyun. Böyle bütün şiirleri değil de daha az sayıda şiirlerinin derlenmiş halleri de var Yapı Kredi yayınlarında. Birkaç yerde görmüştüm. Deli Kızın Türküsü vardı sanırım. Ben genelde böyle bütün şiirler olarak aldığım için ayrı ayrı tam bilmiyorum ama mutlaka vardır. Hani eğer böyle çok kalın bir şiir kitabı okumak istemiyorsanız o kısalardan da alabilirsiniz. Yine orada da çok güzel şiirler olduğuna eminim. Son olarak bir tane de Uzak Bir Kıyıda kitabından göstermek istiyorum. yirmi altıncı sayfadan. Şöyle. Eğer beğendiyseniz mutlaka bakın bu kitaplara. Bir şair daha göstereceğim. Behçet Necatigil. Sevgilerde kitabı var bende bir tek. Ve Behçet Necatigil'in de kalemini gerçekten çok sevdim. Ya Türk şairleri gerçekten nasıl diyeyim farklı ya. Yani Türk şiiri okumak bence müthiş bir şey. Türkçe gerçekten çok güzel bir dil ve bunu o kadar güzel kullanan insanlar var ki gerek şu an çağımız için ya da gerekse daha öncelerden yaşamış şairler için çok büyük bir havuz bu ve hani muhtemelen hepsini okumaya hiçbirimizin zamanı yetmeyecek ama e, okuyabildiğimiz kadarını okumak bile çok güzel bir şey. O yüzden önermek istediğim bir diğer şair de Behçet Necatigil. Onun da o yazış tarzındaki sıcaklık, derdini anlatışı, seçtiği kelimeler, yaptığı kelime oyunları çok güzel ve bence bu da yine bu havalara, soğuk havalara uygun bir kitap olabilir. Şiirlerin bence hepsi olabilir. O yüzden hani bunları sadece göstermelik aldım elime. Bütün Türk şairleri önerebilirim size bunun için. altmış yedinci sayfadan bir tane göstermek istiyorum.
Çok naif, çok samimi bir kalemi var. Mutlaka bunu da öneriyorum. Böyle bir video yapıp yani böyle kasvetli havalara uygun kitaplar anlatıp Tezer Özlü'den bahsetmemek asla olmazdı. Çünkü Tezer Özlü başlı başına kasvetli bir kadın, kasvetli bir yazar ve e, onun içsel sıkıntısı gerçekten okurken size de içsel bir sıkıntı verecek. Buna emin olun. Ve bu kesinlikle asla yaz mevsiminde okunmaz Tezer Özlü'nün hiçbir kitabı bence. <laughs> Benim daha henüz okumadığım kitapları var. Öykü kitaplarından okumadıklarım var. Bu ikisi okuduklarımdan. O yüzden bunları göstermek istedim. Çocukluğun Soğuk Geceleri ve Yaşamın Ucuna Yolculuk. Bunların ikisi de e, anlatı tarzında. Şu anı kitabı Çocukluğun Soğuk Gecelerinde çocukluk yıllarından bahsediyor. Roman olarak geçiyor. Yani zaten evet bir başlangıç ve olay olay devam edip bir sona ulaşıyor. Evet. E, ama kendi hayatından izler de taşıyan bir roman. Bu da anlatı kitabı Yaşamın Ucuna Yolculuk. E, sanki böyle onun günlüğünü, başucu defterini okuyormuşuz gibi bir his var ve Tezer Özlü'nün çok dertli bir kalemi var. Çok dertli bir kafası var bir kere. Okurken gerçekten dertleniyorsunuz. Hatta bunu eğer biraz sıkıntılı bir döneminizdeyseniz hemen okumanızı tavsiye etmem. Çünkü gerçekten iç bunaltıcı bir kitap. Ama o kadar da güzel bir kitap ki yani Tezer Özlü'nün kalemini ben çok seviyorum. Bütün kitaplarını, şimdiye kadar okuduğum bütün kitaplarını çok sevdim. Çünkü o varoluş sancısını, o sıkıntılarını, o kaygılarını o kadar güzel anlatıyor ki gerçekten çok duygu yaşatabiliyor. Yani ben bunu seviyorum kitaplarda. O eğer kötü bir şey anlatıyorsa beni kötü hissettirsin. Hani bu zaten bence başarılı bir yazımdır ve Tezer Özlü bunu çok güzel yapıyor. Zaten kitaplarının arkasında da Türk Edebiyatı'nın gamlı prensesi olarak geçiyor. Ve gerçekten çok gamlı ve bunu çok güzel aktarabilen, çok güzel yazıya dökebilen bir kadın. Ama kendisi bunu yapamadığına inanıyor. Okursanız şu kitabında anlarsınız zaten. Yeterli kelime bulamadığını ve içini gerçekten dökemediğinden bahsediyor. Ama hani dökebilmiş hali bile bence çok güzeldi. Bunlara mutlaka bakmalısınız. Son olarak farklı bir türe yine geçiş yapacağım. Bunlar biraz daha genç kurgu kitaplar, roman olarak bunlar. Bunlardan biri Colleen Hoover'dan Verity. Verity isminde çok ünlü bir yazar var ve hastalandığı için bir tane serisi yarım kalıyor ve bu seriyi tamamlayamıyor ama yayın evi bunun tamamlanmasını istiyor. Daha sonralardan onun kalemine benzer genç bir yazar buluyorlar ve Verity'nin notlarını karıştırarak, onun e, aldığı notları, işte serilerini okuyarak o seriyi kendince tamamlamasını istiyorlar. Ve bu yüzden de baş karakterimiz onun evine geliyor ve orada e, kitaplarını tamamlıyor. Onun Notlarına bakarken aslında bulmaması gereken bir defter buluyor ve bu defteri okuyor. Okudukça da Verity'nin ve ailesinin ne kadar farklı olduğunu anlıyor. Biraz böyle sırla dolu, psikolojik gerilim tarzı bir kitap diyebilirim bunun için. Korku diyemem ama psikolojik gerilim kesinlikle diyebilirim. Merak uyandırıcı bir kitap. Okurken benim hoşuma gitmişti. Bu yazarı da ilk defa okumuştum. Genelde aslında aşk kitaplarıyla bilinen bir yazar. Ama bu farklı kitabını ben çok beğendim. Diğer kitaplarını okumadım. Yani eğer böyle bu tarz kurgu ve kolay okunan bir kitap arıyorsanız buna da bakabilirsiniz. Gerçekten de çok kısa sürede bitirebileceğiniz bir kitap. Son olarak yine kendi okumadığım ama kesinlikle okumak istediğim bir seri. Bir Kış Gecesi Masalı serisi. Zaten adından da anlaşılacağı üzere tam bir kış kitabı. Her kapağında karlar, dağ evleri, böyle soğuk havalar var. Gerçekten resimlerde soğuk havalar var. O yüzden bu gerçekten bence tamamen kışa uygun bir kitap. Bunun konusunu unuttum. <laughs> Bunu alalı o kadar oldu ki bu kitabın konusunu unuttum ama yine de çok merak ediyorum. Çünkü her yerde bununla ilgili güzel yorumlar oku- okuyorum. Ama son zamanlarda daha çok Türk çağdaş romanlarına sardığım için, daha çok onlardan keyif aldığım için bu tarz kurgulara çok bakamıyorum. Ama dediğim gibi yakın zamanda bunu mutlaka okumak istiyorum. Bunu ben böyle seri olarak almıştım. Üç kitabı da bende var. O yüzden dediğim gibi bunları en kısa zamanda okumak istiyorum. Göstermek istediklerim bu kadardı. Umarım güzel fikir verebilmişimdir sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.